Merhaba arkadaşlar, Kimyanın Kalbi kanalına hoş geldiniz. Bugün yükseltgenme basamağı soruları, örnekleri çözeceğiz. Denklem nasıl denkleştirilir gibi şeklinde denklemler göreceğiz. Daha sonraki videomda ise pil ve elektriksel akımla ilgili ve elektrolizle ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla başlayalım. Başarılar diyorum 12. sınıflar için veya üniversitelerde bu konuyu alan öğrenciler için yararlı olacağını düşünüyorum. Öncelikle genel bilgiler vererek başlayacağım size. İlk bilmem gereken bazı ögeler var. Dolayısıyla küçük bir kare kutu yapıyorum size. Şimdi şunu bilmeniz gerekiyor. Temel halde elementlerin, bir saniye, yazım biraz çirkin, kusura bakmayın. Temel halde elementlerin yükseltgenme basamağını genellikle 0 olarak kabul edeceğiz. Hidrojenin yükseltgenme basamağını +1 olarak kabul edeceğiz. Oksijenin yükseltgenme basamağını -2 olarak kabul edeceğiz. Eğer denklemde bir kökün, bir bileşiğin diyelim ki işte X, Y yapısında üstünde bir öge yazmıyorsa bu bölgeyi 0 olarak kabul edeceğiz, tamam mı? Şimdi baktığımız zaman birinci kişinin bakın artık bir element olduğunu görüyorum. Dolayısıyla yükseltgenme basamağı 0. HNO3 tamamına baktığınızda toplam olarak yükü 0. Hiçbir şey yazmıyorsa bakın sağında solunda hiçbir şey yazmıyorsa, sağında solunda derken kastettiğim şey sadece sağ üst bölgede eğer bir şey yazmıyorsa toplam yük 0 demektir. Oksijenin yükseltgenme basamağı genellikle -2'dir. Dolayısıyla bunun üzeri -2 yazıyorum. Aşağı çekiyorum. -2 çarpı 3 eşittir -6. Toplam, şimdi hidrojene geliyorum. Hidrojenin değeri de +1. Ortadaki kişiyi artık bilmediğim için artı x diyorum. Ve burada da bir eksi 6'm var. Değil mi? Hemen şurayı bir düzelteyim. Şu güzelce yazayım. Hemen bir düzeltip biraz daha güzel yazayım size. Anlaşılır olsun diye. Burası -2 ile 3'ün çarpılmasından -6. Burayı bilmiyoruz. Şurası şu an +1. Toplam yükünüz 0. 1 artı x eksi 6 eşittir 0 ise x bu durumda artı 5 olmalıdır. Yani n'inizin artık yükseltgenme basamağı artı 5'tir.
Geldim yan tarafa. Dedim ki oksijenin yükseltgenme basamağı artı, eksi 2. Çektim. Eksi 2. Buraya yazdım artı 1. 1 kere 2. 1 kere 2. Artı 2. Artı 2. Eksi 2 daha 0. Doğru muymuş burası? Doğruymuş. Geldim şimdi bir diğer yana. Hemen şu ögeyi yan tarafa transfer ediyorum. Çekiyorum. Oksijen eksi 2. 4 kere 2 eksi 8. Burayı zaten x aldım. Şuraya geldim. Artı 1 vardı. 1 kere 3 artı 3. Topluyorsun hepsini. Eşittir 0. X bu durumda ne olmuş oldu? 5 olmuş oldu. Geldim buraya. Oksijen eksi 2. Ben x'im. İkisini topluyorsun. 0, x bu durumda artı 2. Şimdi değişkenlik gösterenleri inceleyelim. P sıfırdan artı 5'e gitti. P sıfırdan P artı 5'e gitti. Yani yaptığı şey aslında ne oldu? Oksidasyon, yükseltgenme, oxidation oldu. Yükseltgenme veya oksi yazayım ben, yabancılar izliyorsa diye. Bu işlemi 5 elektron vererek yaptı. Şimdi ikinci değişken kim? Hemen ona bakalım. Azot artı 5'ten azot artı 2'ye gitmiş. Azot artı 5'ten azot artı 2'ye gitmiş. Bunu 3 elektron alarak yaptı. Burası ne artık? İndirgenme, reduction. Şimdi artık alt alta bunları yazdığıma göre bu denklemde şöyle alt alta yazdım. Alınan ve verilen elektronlar birbirine eşit olmalı redoks olması için. O zaman bu bölgeyi 3 ile çarp, bunu 5 ile çarp. Yani 3P0 artı 5N artı 5, 3P artı 5, 5N artı 2. Gidip yukarıda yerine yerleştirelim. 3. Renk biraz kötüymüş. 3, 3, 5, 5. Bakıyoruz şimdi. 3 kere 3, 9 hidrojen var. O zaman 5 hidrojen buradaysa 2 hidrojen de buradan olsun ki 4 hidrojenle 9 olsun. Denklemimiz o zaman ne oldu? 3P artı 5HNO3 artı 2H2O 3 H3PO4 5 NO şeklinde denklemimiz arkadaşlar denkleşmiş oldu. İşlem bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Devamı gelecek.